Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ibadallah, ittakullaha ve yati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma letus'elunne yevmeizin anin naim. Sadakallahul azim. Aziz müminler, topluma hayat veren hazine, hazinelerimizden biri de gençliktir. Gençlik, toplumun güç kaynağı ve devamını sağlayan ilahi bir emanettir. Gerçeğin ışığı olan ilimle, faziletin temeli sayılan edep ve terbiye ile donatılan bir gençliğe sahip olan milletler, yarınlarına ümitle bakabilirler. Aksi halde toplum ümitsizliklerle dolu olacaktır. O halde sahip olduğumuz bu bitmez tükenmez hazinenin kabiliyetlerini en güzel şekilde değerlendirerek onları aydınlık yarınlara hazırlayalım. Ruhen ve bedenen sağlıklı olmalarını temin edelim. Gençler gerçek ilim, sanat, din, ahlak ve kültüründen mahrum bırakıldığı takdirde maddi sahada şehevi arzularının, manevi sahada da inanç buhranlarının düğümleri arasına sıkışır. Bunun neticesi olarak da öğrenme, inanma eğilimleri bazen ihanet, bazen ruhi bunalımlar şeklinde te- tezahür eder. Saadet ve mutluluk kelimesini asli anlamından çok farklı yerlerde, yerlerde manalandırmaya başlarlar. Mesela para, şöhret, mevki ve şehveti hudutsuz bir ihtiras içinde mutlu olmanın tek şartı zannederler. Bu düşüncelere sahip olan gençlerimiz bu fani alemde çabalamaya, ne yapacağını bilemez bir şekilde çırpınmaya ve dünyanın yalancı süsüne kanarak ahiretini ve dünyasını heba eder. Değerli müminler, toplumda önemli bir yeri olan ve peygamber lisanıyla övünen gençlerimizin maddi ve manevi yönlerini ihmal etmeden eğitelim. İyi bir insan ve iyi bir Müslüman olmalarına çalışalım. Onların dinine bağlı, vatanını ve milletini seven ve bu uğurda fedakarlıktan kaçınmayan, sağlam inançlı, temiz karakterli, karakterli olarak yetişmelerine dikkat edelim. Hutbemizi Peygamberimizin hadisleriyle bitirelim. Cenab-ı Hak kıyamet gününde yedi sınıf insanı arşın gölgesinde bulundurmakla şereflendirecektir.
O gün onun himayesinden başka sığınılacak bir melce de yoktur. Bunlar adil idareciler, Rabbine itaatle büyüyen, olgunlaşan gençler, kalbi camilere bağlı kimseler, birbirlerini Allah için sevenler, güzellik ve mevki sahibi bir kadının kendisini kötü fiile davet ettiği zaman ben Allah'tan korkarım diyerek iffetini koruyanlar, sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyecek kadar sadakayı gizli verenler ve ıssız yerde Rabbini zikrederek gözyaşı dökenlerdir. Allah'ın en çok sevdiği kimse kötülükleri terk edip iyiliklere yönelen gençlerdir. Ela inne ahsene kelam ve eblega nizam kelamullahil melikil azizil allem. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuriyel Kur'ân festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim.